Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Biraz Mortis kasmak istemiştim. Falan filan fıstık. Değil mi? Falan filan fıstık. Yani şurada dur. Hadi oynayalım bir tane. Ya bak sabah bu arada oynadım ben oyunu. Abi bu ölü adamlar geldi. Çok iyi bir pro oyuncular. Çok güzel kazanmıştım. Hep bana şey geliyor. Velet geliyor. Ben kızıyorum bak. Bak AFK duruyorlar. Ya ne bileyim böyle yapıyor, böyle yapıyor. Hayda Crow. Crow, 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 Crow. Crow sıkıntı, bir de Bull var. Lan niye AFK'sın? Lan iki adam birden aldı. Lan öldürsene al, zehirledi bu arada beni. Oy. Bu ne lan? Balina sesi çıkarıyor. Öyle bir şey mi varmış? Bir sayı oynamadığım için ben bilmiyorum da. Bunları alırsak. Hadi lan nasıl alamadım onu ya? Hile bu arada. Aa, o da ölmüş. Aynı anda ölmüş. Vay ananı ya. İkimiz şey. Hadi oğlum onları topla alırsın. Crow var. Bull geliyor arkadan, dikkat et. Hayır. Hadi helal be, işte bu. Sakın öleyim deme. Çünkü bana hep velet veriyor arkadaşlar. Ben çünkü daha yeniyim kardeşim. Biraz seviye kasmaya çalışıyorum. Ve internet kötü diyor. Bir kayıt atmış mesela. Ne oluyor oğlum internet bak. Videoda gözüküyor biliyorum da donuyor bazen. Bir tane video çektiğim için de <coughs> yeni güncelleme geldi. Yeni güncelleme şu an oynamıyorum. Ben normal kasıyorum. Ya kanka. Aha MC öldü lan bu arada. Lan sakın ölme. Oyunum benim buga girdi ve kazandık mı şimdi her şeyi? Vay be. Vay be. Ha nasılsınız ya? Sınavlar başlıyor. İşte çalışın. Yan git yapmıyorum. Ne yapıyor? İki tane. <laughs> 2x bile kaybettim. Biraz kupa kasmam lazım. Neyse devam edelim ya. Başlayalım yeni sıra. Biraz şunu küçültsem. Lan küçültemiyor mu webcam'ini? Oğlum küçült diyorum, büyütüyor amına. Ulan ya böyle kaldı. Neyse böyle kaldı. <coughs> El Primo nerede? Abi noob vermesin bana, bebe vermesin, velet vermesin. Velet verirse kanka veletler kendi takım arkadaşlarına falan saldırıyor. Ya da AFK kalıyor. Ölüyoruz lan, hayır yardım et. Abi yapma. Lan gerizek.
Ya şu şeyden hemen yenisine başla. Ya bak velet veriyor bak sabah var ya öyle adamlar verdi ki of kostümler cix, karakterler cix. Abi maçları bar bam bam kazanıyordu, ne güzel kupa kasmıştım oyun. Abi şimdi velet veriyor ya. Velet hani çocuk velet ya. Kendi takım arkadaşına böyle velet, kendi takım arkadaşlarına falan vuruyor. Bana vuruyor yani. Kendi takım arkadaşına vuruyor. Çünkü mal, anladın mı? Mal. Bu kim lan? Oğlum bu kim amına koyayım? Ne oluyor lan? Kartlar martlar bir şeyler. Bu karakter kim amına koyayım? Ha Cin. Ben yeşilli meşilli diyorum öyle ne böyle ya? Cin kostümüymüş. Ben de ne diyorum? Bu arada bizden güçlü. Ulan oyun benim kasıyor bu arada. Abi alamayacağım ki oyun benim buga. Abi oyun buga giriyor ya. Ananın amına. Al onu alamazsan götsün bu arada. Onu alamazsan götsün. Götsün sen. Göt. Onu alamazsan sen en adi orospusun. O tabii orospusun sen. Ya sen. Ya ne alayım illa ben? Nasıl kasmak istiyorum? İlla bana böyle havalı şey aldım mı? Bu ne amına? XP bile alamadık. Şu an o kadar sinirleniyorum ki. Ne alayım kanka şimdi, ne alayım? Ne alabilirim kanka? Emz mi alayım? 8 bit mi alayım? Dynamike mi alayım? Ne alayım? Ne istiyorsun sen? He? Sana dünyanın kaç bucak olduğunu gösterebilirim yani. Mortis'i kasmak istemiştim ben.
I believe you got bones.
Hayret bir şey. Bize hesaplaşmayla başka bir şey mi oynasak? Abi ya bak oyun bir de bende kasıyor şu an, niye biliyorum? Kayıt yaptığım için mi bilmiyorum ama oyunda bir sıkıntı, ara sıra böyle minik minik don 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 var. Bazen 2-3 tane AFK kalıyorum, bu sıkıntı. Arkadaşım yardım etmesi gerekiyor, ne yapıyor? Böyle yapıyor. Öyle çok eğlenceli. Ya velet verme artık sana. Anasını sattım bunun oyunu. Supercell artık bana velet verme ya. Eğer bu velet veya noob oyuncuysa var ya ağzınıza. Oğlum. Ananı senin. Oğlum çok abi yüklü vermiş lan. Ya ulan.
Benim oyun buga giriyor. Ben savaşamıyorum ki ya. Neyse bu video bu kadar mı olsun ya? Shorts mu yapalım acaba? Neyse. Kaç gündür içerik bulamıyorum. Bir Brawl Stars serisi mi yapsam diye düşünüyorum. Böyle Brawl Stars video atayım diye. Abi ama Brawl Stars'ta ekran kaydı yapınca kanka oyun falan böyle donuyor bak. Mortis ara sıra donuyor. Böyle videoda gözükebiliyorum da oyun donuyor çok bende. Oyun donduğu için de karakterleri öldüremiyorum. Mortis böyle oluyor bak, tam küreği vuracak kafaya böyle kalıyor. Ha? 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 Böyle oluyor amına bak, tam küreği vuracak kafayı şöyle lak diye hop bir anda donuveriyor. Öyle oluyor. Sonra niye öldüm? Yoksa ben Mortis'e çok iyi oynuyorum. Mortis'e 10-15 kill alıyorum yani. Çok güçlü değil Mortis ama iyi oynuyorum yani ben. Ya senin ben sıfatını göster. Bu kim amına koyayım? Sinek değil mi bu? Abi ben alamayacağım ki. Hadi alırsın. Ananı senin ya. Aynı anda 3 kişi çıktı ben orada. Yok abi ben hesaplaşma oynamayacağım. Bana şimdi sabah bu arada çok pro oyuncular veriyor bana. Şimdi akşam ya belirlet veriyor. Şimdi ne oynasam kanka? Knockout. Duello ne oynayabilirim abi? Knockout oynayayım. Çok oynamam ama. <coughs> Hadi. Oyun da oynayabilirdim bari. Ben gece vakti golf oyunu oynamayı sevmiyorum ya. Gece uyuyamıyorum abi ya. Bana ne verdi? Shelly Leon. Karşı takıma A B vermiş. Allah. Ya B'den nefret ediyorum abi. O kadar kötü karakter ya. Aldım mı bir karakteri helal. Can doldur. Adamı böyle sikerler. Bana bulaşmayacaksın tosuncuk. Size demiyorum galiba. Kızmıyorsunuz değil mi? Amına koyayım daha yeni açmışım hesabı. Götüm falan kalkmış. Yarasalar vurun vurun. Aa lan. Aa! Oyun donuyor ya. Ya çok sinir bozucu. Tabi Mortis küreği vuracak ya. Aa, böyle donuyor. Çok sinir bozucu. Kaybettik abi.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Abi 2'ye tek ya. Abi güzel oynarsa alır da bok gibi oynarsa al onu alırsın ona bak. Emzi alamazsan sen en adi orospu dersen demez olaydım, orospu çıktı.
Let's see what's buzzing!
Sikmeseler bari. Cem Yılmaz'ın dediği gibi sikmeseler bari. Kanka dikkatli bir şey yapmam lazım. Yoksa bana gitmesin. Oğlum ne abi bu ne biçim Emz? Oğlum bizim Leon'un çıktı lan. Oğlum ben tek başıma bunları alabilirsem bana var ya Nobel ödülü verirler diyeceğim, hiçbir şey veremem kanka. Benim Mortis de çok güçlü değil yani. Abi kaybettik.
Ya <laughs> sabah çok güzel oynuyordum. Neden böyle oldu? Ben aslında benimle alakası yok. Benim şu an video çektiğim için oyun ara sıra donuyor. Bu olur, herkes de olur. Eyvallah. Ama böyle ya sabah bak. Size sabah oynuyorsun, sabah kalkmışsın, kahvaltını yapmışsın öğle vakitleri. Brawl Stars oynayayım dedim. Abi adamlar öyle güzel adam veriyor ki takım arkadaşı. Öyle güzel takım arkadaşı veriyor ki arda arda maç kazanıyor. Of çok iyi. Şimdi ne veriyor biliyor musun? Velet veriyor. Adam böyle bakıyor. Hı? Ya da tam vuracakken böyle diyor. Ula vursam mı acaba buna koyayım ya? Buna vursam acaba ya? Ya ne yapsam ona? Böyle yapıyor oğlum, sabah sana vursana. AFK duruyorlar ya, mal mal şeyler yapıyorlar. Anasını satayım, bir kupa kasamadım amına. Arkadaşlarımı çağırıyorum diyorlar. Kardeşim biz gelemeyiz. Niye? Canım istemiyor amına koyayım. Oldu, biz senin canın bağını çekmek zorundayız kardeşim senin. Ya bak 40 bak 948 amına 50 olmak üzere, şunu alsam Mortis'e bir tane şey alacağım. Seviyesini atlatacağım. Biraz daha güçleneceğim o yüzden. Bunu kazanmam lazım. Ama video çektiğim için şu an donuyor. Bir de şu kamera neden küçük dönmüyor? Evet. Bilmiyorum kamera. Neyse. Aa, Dynamike, Colt, E.
I am a creature of the night.
Bana Dynamike vermiş lan, sıkıntı yok.
Thank you all for making me look good. I love that.
Aa, Dynamike aldım. Allah lan abi ucundan lan oğlum, oraya saklansaydım hayatta kalacaktım senin ben. Abi bir kişiyi alabildik en fazla. Şu an 2-2 abi. Ölmeyin ölmeyin bak. Abi Colt'un bir vuruş içine var. Helal bak. 2'ye tek, sakın ölme bak. Şu Shelly miyiz? O soytarı, sakın ölme.
Thank you all for making me look good. I love that.
Abi bak. Nita'yı alırsınız. Hadi al onu. Onu al. Onu al lütfen. Dynamike bir şey yap. İşte bu. İşte bu.
Thank you all for making me look good.
Benim oyun donuyor çünkü.
I love that.
Her şey size bağlı dostum. Bu asıl kahraman ben değil mi? Nasıl konuşuyoruz abi? Böyle anlamlı konuşmam lazım. Oğlum AFK. Colt'u aldım. Şey geliyor, ayı geliyor. Ayını tutmuşsun. Ah lan, ah güzel. İkiye tek. Hadi lan onu alırsın. Bu kim lan, Nita? Nita'yı alırsın abi. Al Nita'yı. Nita'yı alırsın. Lan al lütfen, al lütfen. Oh yes. Sonunda be. Güzel, sonunda görevlerimiz de var. Güzel XP ver. Vermedim XP. <laughs> Senin ben var ya. Senin var ya, kafanı sikebilirim senin. Niye XP vermiyorsun oğlum sen? Göt. Şerefsiz göt. Niye XP vermiyorsun? Allah Allah, bunlar da var ya.
<coughs> Kaç dakika olmuş? 12 dakika. Kanka başka bir şey mi alsam olsun? Kenji. Kenji biraz daha güçlü kanka. Kenji daha çok kalkan da. Ama Mortis bu arada şey daha iyi Mortis'in. Şey. Bunu aldım kanka. Bu yeni gelmiş. Bunu hiç denemedim bu arada. Bu güzel mi onu bilmiyorum ama ondan sonra sen dur. Frank hiç denemedim. Frank kassak mı? Ne kasayım kanka? Bana mesela yeni Carl'ı verdi kanka. Hadi bir el deneyelim lan. Bir el Carl'ı deneyeceğim. Bir el deneyeceğim. Bakalım nasıl bir karakter. İlk kez oynuyorum bu arada. Carl'ı. O yüzden kötü oynarsam. Ya, sus be kardeşim sus. Ya sus be kardeşim ya. Ne?
So much ignorance, so little time.
La bu ne, bir mermisi var bunun. Bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Thor gibi vurup kaçıyor. Oha.
Will you learn?
Güzel.
Highly doubtful.
Aldık. Bu çok değişik kartı. Bunun bir mermisi var. Thor gibi çekiç fırlatıyor. Kazma işte. Vuruyor böyle. Ve kaç yapıyor. Ultisi nasıl? Oo. Ha ulti kendi etrafına dönüyor böyle. Ulti böyle bir ultisi var. Daha ne olduğunu anlamadan kazandık ama. Evet.
Carl is my name. Geology is my game.
Abi hiç verdi lan. Uuu çok iyi bu arada. Güzel. Buna Mortis'i güçlendirebilirim. İnsan para verir ya. Kaç paramız var? 1400. Abi biraz daha olsa keşke, neyse. Para alabileceğimiz başka bir şey var mı? Aa bak. Ha bu karakteri güçlendirerek para alabiliriz bu arada. Şey.
Your best is my worst.
<coughs> Tamam 300 kupa yaparız bunu. Resmi kassak mı ya? Şu an iyi be. Kasabilirim de parayı şey için biriktiriyorum ben. Mortis için biriktiriyorum parayı. O yüzden. Neyse o yüzden. Şimdi bir karakteri fullemek istiyorum. Karşı takım ne yapayım oğlum ya? Karşı takım çok pis ya. Biz de full robotuz amına koyayım. Robotlar takımı be. Helal. Bu takımın ismini robotlar takımı koyuyorum. Robotlar takımı. Robotlar. Oha adam öldürmüş mü lan? Güzel. Robotlar takımıyız lan biz. Bizi kimse durduramaz. En taşaklı bizi. Adamı göremiyorum gerçi ama. Yani hayalim o kanka yani.
Bu arkadaş artık o onu da öldürdük, güzel. Güzel lan. Sağ iyi. Böyle pro oyuncu veriyor, çok güzel.
Level.
Çok güzel lan. Çok tatlı sesi var.
Let's uncover the mystery of history.
Heh, şimdi ailem benim hakkımda mal mal konuşmalar yapıyor. Hala bana küfür ediyor ya. Bunlar ne biçim anne baba ya. Ya okuyacaksın ya çalışacaksın.